Sevgili çocuklar, Pamuk Prensesimizle beraber cam boyalarıyla çok şık bir çalışma yapacağız. Burada altıda bizim desenimiz var. Deseni boyama kitaplarından fotokopi çektirerek de bulabiliriz. Buraya biz çizdik resimlerimizi. Resmi plastik altlığımızın altına alıyoruz ve böylelikle plastik altlığın üstünden resmi görebiliyoruz. Cam boyalarımızın bir özelliği var. Cam boyalarımız hem su bazlı hem de sökülebilen boyalar. Burada yaptığımız çalışma 24 saat düz bir zeminde bıraktığımız zaman ertesi gün ucundan tutup kaldırıp istediğimiz cama yapıştırabiliyoruz. Şimdi öncelikle kontur boyalarımızı geçmemiz gerekiyor Özgeciğim. Şimdi konturlarımızı açıyoruz ve buradan gördüğümüz şekillerin kenarlarından konturla geçiyoruz. Her yeri bak Özgeciğim böyle.
Ay.
Tamam, bir şey olmaz. Bir yerden başlıyoruz. Evet, o şekilde geçiyoruz. Hiç bozulur diye korkmayın. Çünkü bir iki kere yaptığınızda eliniz alışacak. Konturlarımız çok canlı renkler. Gümüş rengi, altın rengi ve siyah rengi var. Konturu sürdükten sonra yaklaşık bir saat kadar kuruması gerekiyor. Burada ışık çok fazla olduğu için burada daha çabuk kuruyacaktır. Ben ara vermeden devam edeceğim. Ama sizler bir yarım saat kadar konturu boyadıktan sonra içlerini boyamaya geçmeden bekleyin. Nasıl gidiyor Özgeciğim? Evet, gayet iyi gidiyor. Bu şekilde istediğimiz deseni alta koyarak üstünden konturlarımızı geçiyoruz. Evet, konturlarımızı bu şekilde çizerek bütün desenin üzerinden geçiyoruz. Böylelikle küçük küçük havuzcuklarımız oluyor ve bu havuzların içine şimdi cam boyalarımızın renkli olanlarıyla geçeceğiz. Ben bitirdim Özgeciğim, seninki de bitti mi? Az kaldı. Nasıl, zorlandın mı yoksa kolay mı?
Çok kolay.
Öncelikle çiçeğimizden başlayalım. Evet, kapatalım onun ağzını. Şimdi arkadaşlarımız konturlarının kurumasını biraz bekleyecekler. Burası çok sıcak olduğu için çabuk kuruyor. Pembe boyamızla başlayalım hayatım. Alttaki kağıdın kaymamasına dikkat edelim. Deseni daha rahat görebilmek için altta beyazın kalması gerekiyor. Evet. Pembe boyamızı açtık. Ve çiçeğin şuradaki büyük yapraklarının içine sıkarak, evet orası. Şimdi bak bana Özgeciğim, şöyle sıktıktan sonra ucuyla hiç sıkmadan istediğimiz yere doğru çekiyoruz boyayı. Evet, şimdi çekiyorsun ve sıkmıyorsun. Şişeyi sıkmıyorsun. Sadece boyayı içinde dağıtmaya çalışıyoruz. Bu boyalar kuruduğu zaman şeffaflaşıyor ve ışığı geçirebiliyor. O yüzden odamızın camına yapıştırıp çok güzel süsler yapabiliriz. Şimdi bütün bu dört yaprağımızı aynı renk.
Başka şurası mı?
Ben sana işaretleyeyim hangileri olduğunu, karıştırma.
Bu yapraklarımızı boyuyoruz pembeyle. Biraz sıkıyoruz ve sonra yayıyoruz. Konturların üstünden geçmemeye dikkat ediyoruz. Zaten konturlarımız kurudu. Evet, çiçeği bu şekilde tamamlıyoruz. Orta kısmını ne renk kullanalım? Çiçeğin ortası ne renk olsun Özgeciğim?
Sarı.
Sarı olsun peki. Evet, Özge de pembe yapraklarını bitirdi. Şimdi orta kısmı sarı damlatıyoruz. Aynı şekilde yayıyoruz sarıyı. Çiçeğimizin ortası da oldu. Evet. Ortasını da bitirdikten sonra şimdi yapraklarına geçiyoruz. Ve yeşil boyamızı alıyoruz. Yaprakların içini de istediğin yeşil yapabilirsin Özgeciğim.
Açık yeşil.
Sen de açık yeşil de var, koyu yeşil de var. İstersen bak bu şekilde yaprağın yarısını boyayıp diğer yarısına da açık yeşil sıkarsak bak şimdi çok daha gerçekçi yapraklarımız olabilir. Vereceğim. Sen koyu yeşili yap şimdi. Sonra da açık yeşil yaparsın. Evet, yapraklarımız bitti. Şimdi saksımızı boyayacağız. Saksıda biraz ışık gölge yapabilmek için birkaç rengi birbirine karıştıracağız. Bunu da nasıl karıştırdığımızı gösterelim. Turuncumuz var. Açtık, buraya hazırladık. Sarımızı da buraya koyduk ve kırmızımız var. Bunu da buraya koyduk. En açık renkle başlıyoruz. Yani sarıyla başlıyoruz. Evet. Şimdi sarı boyamızı aldık. Saksının köşesinden şuralara kadar, saksının yarısına kadar sarıyla boyuyoruz. Sıktığımız boyayı konturun içinde yayıyoruz. Şimdi sarının, evet devam et Özgeciğim. Ortaya kadar gel. Ortaya kadar gel. Şimdi orada dur. Turuncu boyayla az bir şey sıkıyoruz ve onu da yayıyoruz. Evet, sık hayatım. Evet, onu da biraz yay. Uzunlaştır. Şurada yaprak olduğu için benimki sarıyla turuncu birbirine birleşmedi ama Özge'ninki daha hoş görünecek. Sarıyla turuncuyu birleştir Özgeciğim. Evet. Şimdi turuncuyu bırak. Turuncunun yanına kırmızıyı sıkıyoruz. Evet, orayı da boyayalım.
Tamamen kırmızıyla saksının kenarını tamamlamış olduk. Şimdi buradan kırmızıdan turuncuya doğru şu şekilde geçişler yapıyoruz. Tamam mı? Böylece turuncuyla kırmızı birbirine girmiş olacak. Aynı şeyi sarıyla turuncu içinde yapacaksın. Şu şekilde birbirine geçireceksin. Böylece keskin bir hat oluşmayacak. Boyalar birbirine karışacak ve açıktan koyuya doğru renklendirmiş olacağız. Şimdi saksının altına da aynı işlemi yapıyoruz. Sarıyla başlıyoruz buradan. Saksının bir köşesini sarıya, ortasını turuncuya, diğer köşesini de kırmızıya boyuyoruz. Sıkıp yayabilirsin. Şu şekilde sıkarak daha sonra boyanın ucuyla istediğin her yere çekebilirsin boyayı. Gördüğünüz gibi renkler çok canlı. Kurudukları zaman da çok fazla renk kaybetmiyorlar. Transparanlaşıyorlar ve ışıkta çok hoş görünüyorlar. Tamam mı hayatım? Evet, orada bir iki boşluk var. Özgeciğim, alabilir miyim sarı boyanı? Alayım. Bak burada küçücük bir boşluk kalmış. Evet, al. Şimdi saksımızı bitirdik. Burada bir güneşimiz var. Saksıda yaptığımız bu gölge işlemini güneşte de yapacağız. Çünkü güneşin de aynı şekilde orta kısmında açık sarılar var. Gitgide uçlara doğru kırmızı gölgeler oluyor. Bu da verdiği ısıdan kaynaklanıyor. Bütün kitaplarda böyle görüyoruz. Şimdi sarı boyamızı alıyoruz. Uç kısımlara sarı sıkıyoruz. Bütün üçgenlerin ucunu sarıyla boyuyoruz Özgeciğim. Güneşin uç kısımlarını bu şekilde sarı boyayla boyadıktan sonra şimdi yine turuncuya geçiyoruz. Turuncu boyanı al Özgeciğim. Şimdi sarıların bittiği yerden yine yarısına kadar, yani orta kısmını komple turuncularla boyayacağız. Bu şekilde turuncu kısmı da tamamlıyoruz. Turuncu boyalarımızı tamamladık. Şimdi turuncu boyamızı bırakıp kırmızı boyamızı alıyoruz. Ve kalan bütün bu bölgeyi kırmızıyla boyayacağız. O yüzden kırmızıyı istediğin gibi şu şekilde sıkabilirsin Özgeciğim. Bak. Böyle boşluklara sıkıp daha sonra yayabilirsin. Bak mesela buradan böyle dudağa değmeden ya da üstüne geçmeden en azından sınırlarından geçiyoruz. Fırçayla sürer gibi boyanın ucuyla yayıyoruz.
Bu şekilde boşluk kalmayacak hiçbir yerde. Boşluk kalmayacak şekilde kırmızıyı da tamamlıyoruz. Kırmızı boyamızı da tamamladık ve böylece güneşimiz de bitmiş oldu, değil mi Özgeciğim?
Evet.
Nasıl? Beğendin mi bu çalışmayı?
Evet, çok güzeldi.
Şimdi şöyle resmimizi zeminden kaldırmadan çevirelim. Evet, böyle döndürelim. Çok fazla değil ama azıcık kaldıralım, gösterelim. Evet, çok canlı renklerde çok şık çalışmalar yaptık. Siz de dilediğiniz renklerle istediğiniz çizgi film kahramanlarının resmini altına koyarak çalışabilir. Daha sonra da bunları camlarınıza yapıştırabilirsiniz. Biz şimdi bunları kuruduktan sonra söküp Özge'nin odasının camlarını süsleyeceğiz. Hepinize kolay gelsin çocuklar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Sevgili çocuklar, şimdi Pamuk Prensesimizle beraber Fimo hamurlarıyla kuru boyaları kullanarak size transferlerle çerçeve yapmayı öğreteceğiz. Şimdi kuru boyalarımızla istediğimiz bir kağıda herhangi bir desen çiziyoruz ve boyuyoruz. Hadi Özgeciğim, ne çiziyoruz?
Çiçek.
Çiçek çizelim. Peki çiçek çizelim. Başlayabilirsin. İstediğin renkleri kullanabilirsin. Burada önemli olan bir şey var. Kuru boyalarımızın biraz kaliteli olması gerekiyor. Bunun nedeni hamura geçebilmesi için boyadığımız her yerin koyu bir şekilde boyanabilmesi gerekiyor. Biz burada Eberhard Faber'in ve Derwent'in kuru boyalarını kullanıyoruz. Başlayalım. İstediğin çiçekleri çizebilirsin. İstediğin renklere de boyayabilirsin. Daha sonra bu çizdiğimiz resmi hamurun üzerine geçireceğiz. Kendi çiçeklerini yap Özgeciğim. Aynısını yapman gerekmiyor. Gayet güzel çiçekler çiziyorsun. Sonra o çiçeklere yapraklar da yap. Biraz zenginleştirelim desenimizi. Boşluk kalmayacak şekilde de boyuyoruz. Burada resimleri çizebileceğimiz gibi siyah beyaz fotokopileri çektirip sadece renklendirebiliriz. Aynı şekilde hamura geçerken buradaki siyah beyaz fotokopiler de hamura rahatlıkla geçiyor ve çok şık desenler oluyor. Boyama kitaplarından desenler seçip onları fotokopisini çekip sadece boyayarak hamura transfer yapabilirsiniz. Burada kullandığımız hamur Fimo. Oyun hamurları gibi ama biraz farklı. Çünkü 130 derecede yarım saat pişirdiğimiz zaman seramikleşiyor. Böylece yaptığımız projeyi kalıcı hale getiriyoruz ve asla bozulmuyor. Şimdi resimlerimizi tamamlıyoruz.
Biz Özge ile resimlerimizi tamamladık. Şimdi hamura transfer yapma işlemine geçiyoruz. Boyalarımızı şöyle alalım. Beyaz fimomuzu açıyoruz. Daha sonra fimonun üzerine resmi ters çevirerek yapıştıracağız. Özgeciğim, bunu elinde biraz yumuşatır mısın? Zaten bayağı yumuşakmış burada. Sıcaktan dolayı yumuşamış. Şimdi bunu böyle zemine koyuyorum ve açıyorum. Bunu açıp sana vereceğim. Merdane ile, oklavayla, cam bir şişeyle rahatlıkla açabilirsiniz. Burada hamuru beyaz olmasının sebebi, hamuru beyaz olarak kullanmamızın sebebi renklerin canlı bir şekilde hamura geçmesi. Renkli hamur da kullanabiliriz ama beyaz kadar göstermez kendini. Açık pembe, sarı olabilir. Şöyle resmi kapatacak büyüklükte bir plaka açmamız gerekiyor. Evet. Daha sonra hamuru kenarlarından fırınlamadan önce istediğiniz şekilde kesip düzeltebilirsiniz. Bir çerçevenin içine girebilecek boyuta getirebilirsiniz. Evet Özgeciğim, ölçelim resmini. Hemen hemen kapatıyor. Şöyle birazcık esnetelim. Evet, şimdi bu hamuru alıyorsun. Resmi ters çevirip hamuru yere koy. Hamuru yere koy. Resim hamurun üzerine gelecek şekilde üstüne kapatıp eline biraz bastırıyorsun. Evet, elini şöyle gezdir üstünden. Bastırarak gezdir. Bunu da hazırlayalım. Yapıştı mı iyice hamura kağıt? Evet. Şimdi hamurumuzu burada da ölçelim. Burada renkleri olduğunca canlı kullandık. Hamuru zemine koyuyoruz. Resmimizin olduğu bölümü de ters çevirip üzerine kağıdı yapıştırıyoruz. Evet, burada iki tane teknik var uyguladığımız. İstersek bu şekilde hamurla birlikte 130 derecede yarım saat pişirip 30 dakikanın sonunda da hamur soğumadan kağıdı üzerinden kaldırabiliriz. Böylelikle çok canlı desenler oluşuyor. Ama burada biz 15 dakika kadar bekleyeceğiz ve buradan hamurun üzerinden deseni görmeye başlayacağız. Daha sonra kağıdı tutup kaldıracağız ve desenimiz hamurun üzerine geçmiş olacak. Ve fırınlama işlemini kağıtsız yapacağız. Şimdi hamurlarımızı şöyle kenara alalım. Ve burada desenin buraya geçmesini beklerken biz Özge ile başka şeyler yapıp Kalıplar çıkaracağız. Şimdi biz seninle kalıplarımızı nasıl kullandığımızı gösterelim. Bunlar polimerkin fimo için özel olarak hazırlanmış kalıplar. Çok detaylılar ama Fimo'nun özelliği bu detayların tümünü alması. Şimdi kalıbı açıyoruz. Al Özgeciğim bunu. Al hayatım. Ne kalıbıymış o? O bir ayı kalıbı. Bendeki de bir kedi kalıbı. Kalıbı kullanmak gerçekten çok kolay. Şimdi göreceksiniz Özge'nin yaptıklarını. Şimdi kalıplarımızın içine kullanacağımız fimolarımızı seçiyoruz. Özgeciğim hangi renk ayı yapmak istersin? Yeşil, kırmızı, mavi, siyah. Hangisini istersen? Evet. Sana sarı renkte fimo veriyorum. Biraz yumuşat elinde. Al bakalım. Evet, ben de kırmızı fimonun içine birazcık sarı koyarak tekir bir kedi yapmak istiyorum. Evet, şimdi kırmızı ve sarı fimoları birbirine karıştırıp tek renk elde etmek istemiyorum. Kırçıllı bir hamurum olacak. Kedilerin üzerindeki benekleri yakalayabilmek için. Hamuru bu şekilde uzatıp ikiye katladığımda renkler birbirine daha hızlı karışıyor. Özge de bu arada hamurunu yumuşatıyor. Evet, şimdi elimizdeki hamuru bu şekilde uzattıktan sonra uç kısmını sivriltiyoruz. Evet, sadece uç kısmını Özgeciğim, şu kısmı sivriltiyoruz. Yani şu kısmı elini koyup böyle götürüp getirirsen orası sivrilecek. Evet, tamam. Şimdi sivri kısmı aşağı gelecek şekilde kalıbın içine hamuru bastırarak böyle bütün kalıba desenin hamura geçmesini sağlıyoruz. Buradan bastırıyoruz. Bu küçük bir kalıp. Şuraya bastıralım. Evet, buradan bastır. Bütün kalıbın içini hamurla dolduruyoruz. Bastır hayatım. Tamam, şimdi dur. Şimdi bastırdığımız bu hamuru bu fazla olan kısmından tutarak yavaşça kaldırıyoruz. Kaldıralım seninkini de. Buradan tutup kaldırıyoruz. Evet, bakın. Bütün hayvancıklar hamura çıktı. Şimdi ne yapıyoruz? Maket bıçağıyla. Bunu büyüklerimizden yardım alarak yapıyoruz. Kesinlikle maket bıçağını kendimiz kullanmıyoruz. Buradan hayvanı keserek çıkartıyoruz. Evet. Kedimiz ve ayımız.
Şimdi kalıbın içindeki diğer figürleri de deneyelim. Al hayatım. İstersen bu renkten de birazcık kullanabilirsin. Bak burada ne var? Büyük bir ayımız var. O yüzden sana bu hamurun hepsini vereyim. Ben de bir sarı bir kedi yapayım. Şimdi buradaki kalıba bastırıyorsun. Evet, o şekilde bastırıyorsun. Bir yatan kedimiz oldu. Bir de oturan kedi yapalım. Bakayım hayatım. Evet, bu şekilde bastır. Her yerine girsin kalıbın hamur. Şöyle. Tamam, şimdi dur. Açık mı kaldı? Tamamlayalım. Evet, şimdi çıkaralım. Bak, ayı burada. Ve üzerindeki bütün tüyleri varana kadar bütün detayları tamamen hamura geçti. Bunu da çıkaralım. Evet, burada kedimizde de aynı şey oldu. Tüyleri, kuyruğu, bıyıklarına kadar bütün ayrıntıları hamurda. Şimdi kesiyoruz. Pişirme işleminden önce eğer arkalarına mıknatıs koyarsak buzdolabı süsleri yapabiliriz. Metal tokaların üzerine koyup kendimize tokalar yapabiliriz. Çünkü metalle birlikte piştiğinde oraya yapışıyor. Bunu da keselim. Böylece çok kolay bir şekilde kendi odanızı süsleyebileceğiniz minik hayvanlar yapabilirsiniz. Şimdi yaptığımız bu hayvanları 130 derecede yarım saat fırınlıyoruz. Daha sonra vernikliyoruz ve odamızın istediğimiz yerine koyabiliriz, değil mi Özgeciğim?
Evet.
Özge ile birlikte kalıplarla yaptığımız çalışmaları tamamladık. Küçük hayvanlarımız oldu. Daha önce de söylediğim gibi istediğiniz şekillerde kullanabilirsiniz. Çerçevelerin yanına yapıştırabilirsiniz. Arkasına mıknatıs takıp buzdolabı süsleri yapabilirsiniz. Kalıplarımızı alalım. Daha önce boyayıp hamura yapıştırmış olduğumuz transferlerimiz artık hamura geçmiştir. 10 dakika kadar bekledik. Şimdi kağıdın ucundan kaldırıyoruz Özgeciğim. Bakın. Hamurumuzun üzerinde seninkine de bakalım. Çevir, göster. Evet. Bütün desenimiz hamurun üzerine geçti. Şimdi burada hamurun kenarlarını keserek düzelteceğiz ve daha sonra fırınlayacağız. Böylece seramik haline gelecek ve bir resmimiz olacak. Bunu çerçeveleyebileceğimiz gibi bir kartonun üzerine de yapıştırabiliriz.
Bu şekilde keserek kenarlarını düzeltiyoruz. Evet, Özge'nin de resmini düzeltiyoruz. Hatta böyle şeyler yapıp annelerimize hediye edebiliriz. Asla bozulmayacak, yırtılmayacak. Tamamen sertleşip kalıcı hale gelecek fırınladıktan sonra. Evet Özgeciğim. Pamuk Prensesimizle olan çalışmalarımızı tamamladık. Şimdi öğrendiklerini öğretmesi için onu yedi cücelerin yanına gönderiyoruz. Hoşça kalın çocuklar.
Hoşça kalın.